Kötü dediğin şeyin içindeki iyiyi gör, acılarındaki hiçbir şey anlamsız değil. Bir dönem kapanıyor, taze bir yolculuk başlıyor. Bir şeyler ters gitmiş olabilir, kalbiniz kırılmış olabilir, manevi olarak yorgun hissediyor, üzgün hissediyor olabilirsiniz. Fakat taptaze bir yolculuğa manen ve zihnen hazırlanma zamanı gelmiş. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman yaratıcılık, sezgisellikle dolu, güzel ilişkiler tesis ettiğim, manevi olarak özgürleştiğim, büyüdüğüm bir yolculuğu başlatabilir ve tamamına erdirebilirim. Yaşadığım kötülükler birer deneyimdir. Belki bana kötülük gibi gelen hayrımadır diyebilmek için neler mümkün, buna bakın lütfen. Çünkü biz çoğu zaman yaşadıklarımızı zorluk veya kötülük olarak algılıyoruz. Oysa ki yaşamda bize yeni bir alan açılıyordur. İlahi olan size taptaze bir başlangıca hazırlanmakla ilgili alanı açmış. Geçmişe takılı kalmayın. Yaşadığınız deneyimleri kişiselleştirmeyin, şahsileştirmeyin. Tecrübe olarak süzün, donanıma çevirin ve taptaze bir yolculuğa hazırlanın. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.